İsviçre'den İtalya'ya taşınma sürecim. İsviçre'den taşınırken yapmamız gereken bir sürü şey vardı. Belediyeye ülkeden ayrıldığımızı beyan ettik, sigortalarımızı iptal ettik, interneti kapattık, sim kart aboneliklerimizi iptal ettik, emeklilik fonlarımızı durdurduk, araba garajı sözleşmemizi iptal edip yerimize birini bulduk, arabanın plakasını değiştirdik, kira sözleşmemizi iptal ettik ve burası için de yerimize birini bulduk. Derken en zor kısma geldik, evi temizleme kısmı. Her ne kadar bir oda bir salon bir evde yaşasak da emlakçıların temizlik konusundaki beklentisi o kadar yüksek ki bu küçük evi temizlememiz bile bir haftamızı aldı. Öncelikle eşyaları bavullara yerleştirmeye başladım. Arkadaşımız Andre İtalya'dan yardıma geldi yine sağ olsun. Eşyaları demonte ediyor. Hızını alamayıp kapıyı da sökmüş. Ben artık bavullar dolunca market poşetlerine, oradan da siyah çöp poşetlerine geçiş yapıyorum gördüğünüz gibi. Koltuk, yatak ne varsa götürüyoruz İtalya'ya. Yeni kiracılara hiçbir şey bırakmadık. Toplanırken arada gözüm manzaraya kayıyor ve tam bu manzarayı bırakıp nereye gidiyorum diyecekken aşağıdan her sabah öğlene kadar mesai yapan yaprak üfürücüsünün sesi geliyor kulağıma da hemen vazgeçiyorum. Bu taşıma beni fiziken o kadar yordu ki giderek hastalandım. Şöyle bir ilaç takımı ve Lugano'da yaşayan canım takipçim Ayşe'nin getirdiği hasta çorbası, tahin pekmez ve portakalla beraber ayakta kalmaya çalışıp temizliğe devam ediyorum. Duvardaki oje izlerine, mobilya çiziklerine kadar ellerimle temizliyorum. Arada kutlama yapıyoruz ancak boğazımın ağrısından su bile içemediğim için benim bardak boş. O sırada Stefano da son güne kadar bir yandan işe gidip bir yandan da temizliği bitirmeye çalışıyor. Ve işte her şey bitti. Bomboş bir daire ve 7 sene bana ev olmuş bu ülkeye son bir bakış. Nasıl hissediyorum? Hem buruk hem heyecanlı. Son tur eşyaları arabaya yükleyip yola çıkıyoruz. Yine görüşeceğiz İsviçre. Şimdilik kendine çok iyi bak.